Valizimi birlikte hazırlıyoruz. Bir sürü tişört aldım. Bunlardan böyle düz bir beyaz crop'umuz var. Bir tane böyle yarım kol bir üstümüz var beyaz. Bir tane böyle tatlı fırfırlı bir üstümüz var. Böyle baskılı bir tişört. Üç tane oversize baskılı tişört var. Bir tane böyle yeşil kalın atlet aldım. İki tane böyle halter yakamız var. Böyle bir tane çizgili, bir tanesi düz. Bunda iki tane askılı üstümüz var. Biri siyah, biri yeşil. Denize giderken giymelik şort aldım bu şekilde. Bunları H and M'den almıştım. Bu arada çok uygun <laughs> fiyatlardı. Bu da bu şekilde. Bir tane kot şort aldım. Star parçam bir tane böyle bir şort eteğim var. Üstüne de bu şekilde bir üstümüz var. Sırtı da bu şekilde. Daha sonrasında bir tane tam pantolon aldım. Bir de böyle bunun pembesi var. Bir tane de böyle beyaz kot şort aldım. Yedek ne olur ne olmaz diye. Bir tane böyle keten gömleğimiz var beyaz. Bunu her şeyle giyebilirim. Böyle iki tane. Bir tanesi böyle el çantası. Bunu annem ördü bu arada. Çok güzel. Bir tane de bunu yeni almıştım. Böyle bir bez çanta var. Bu ne? Şu şekilde şapkamız var. Biri bu yeni Dickies'in aldığım bir şapkası. İki tanesini annem ördü şunları da. Hasır var böyle. Bunları değiştirerek takmayı düşünüyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz kamera çantası ve diş fırçası. Tabii ki de makyaj çantam. Güneş kremlerim. Küçük bir dijital kameram var. Günlük giymelik terlik var. Bir de denize girmek için Crocs'larım var. O yüzden tatil vloglarında görüşmek üzere.